Ee, aslında e, ilk başta güzel sanatları düşünmüyordum. E, müziğe eğilimim vardı. E, hayvanları çok sevdiğim için e, veterinerliği düşünüyordum. Bir yıl İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde eğitim gördüm. Fakat o yıllar e, biraz e, çalkantılı dönemlerdi. E, siyasi, işte terör olayları. E, çok fazla eğitim yapamadık. Eğitimimiz hep kesintiye uğruyordu. E, o dönemde de babamın e, başkanlık e, yılları akademide. E, ve e, gerçekten işte performanslar, sergiler, etkinlikler, konserler e, oluyordu akademide. E, ve ben e, okul tatili olduğu için, sürekli eğitim kesintiye uğradığı için e, İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ndeki bu etkinlikleri ziyaret etmeye gidiyordum. Tabii benim için aslında e, çok e, şok edici oldu. Çünkü birdenbire e, Fen Fakültesindeki o kasvetli ortamdan sonra bir sanat ortamının içinde kendimi bulunca e, sergilerin, performansların içerisinde e, ben kesinlikle e, sanatçı ya da tasarımcı olmalıyım dedim. Ve e, okulu bırakıp, e, Fen Fakültesindeki oku, e, biyoloji bölümünü bırakıp güzel sanatlara yoğun bir şekilde çalışmaya başladım. Tabii bu arada e, ilk öğretmenim babam oldu. E, aslında çocukluk yıllarında da e, benim e, resim yapmamı istiyordu. Fakat e, ben direniyordum ona. E, sadece akademiye o şekilde ziyaret ettikten sonra akademiyi e, karar verdim ve beni desen çalıştırmaya başladı. Yani ilk resim e, konusunda öğretmenim o oldu. Sonra Neşet Günal ve babamın hocası Sabri Berkel, e, hocaların hocası Sabri Berkel'le ve Neşet Günal'la e, uzuncana bir süre desen çalıştım. E, akademiye girişim o şekilde oldu, grafik tasarım bölümüne. E, babam tabii küçük, ben küçük yaşlarımdayken dahi e, sanatı e, sevdirirdi ve e, müzelere giderdik. Hatta İtalya'daki, e, Floransa'daki, Roma'daki e, müzeleri e, ziyaret ederdik. Onun özellikle heykele, resme çok fazla ilgisi vardı. Tasarımcı ol, olmakla birlikte e, çocukluğunda e, sanata, heykel sanatına, resim sanatına çok büyük e, bir e, ilgisi olduğunu keşfediyor babası ve akrabaları. E, o şekilde zaten e, akademiye giriyor. E, süreç bu şekilde ilerledi. Evet, sonra e, babamın bir de müzik yönü vardır. E, iki yıl konservatuvarda eğitim görmüştür. E, tabii bu bize de yansıdı. Hem genetik olarak e, benim müziğe eğilimim olduğunu fark etti ve yedi yaşından itibaren e, yirmi yıl boyunca ben ders aldım. E, ve e, onun santur enstrümanına e, hakimiyeti vardı. Aynı zamanda zaten o enstrümanı da geliştirdi, tasarımlar yaptı. Daha e, yeni, daha çağdaş bir forma soktu o santuru. E, ve e, tabii bu doğrultuda beni de e, müzik çalışmalarımda destekledi.
Ayrıyeten şöyle bir yönü daha var babamın. Kendisi santur çok az bilinen bir enstrüman olduğu için onu mümkün olduğu kadar konservatuvar öğrencilerine, özellikle bu işi profesyonel ve ciddi bir şekilde yapan konservatuvar öğrencilerine tanıtmak istedi. Ve aslında bizim üniversiteye bağlı olan Devlet Güzel Sanatlar Konservatuvarı'nda da müzikoloji dersleri verdi bir dönem. Sonra Türk Musikisi Konservatuvarı sanıyorum İTÜ'ye bağlı. Orada da gönüllü dersler verdi ve bazı öğrencilere santur hakkında hem bilgiler verdi hem de santurlarını vererek onları teşvik etti öğrenmeleri için ve bu enstrümanı mümkün olduğu kadar yeni kuşaklara tanıtmak için. Ve sanıyorum bir de tez öğrencisi vardı bu şekilde Ankara'dan gelen. O da santur üzerine bir tez yaptı. Onu çok destekledi, ona biraz gönüllü dersler verdi. Müzik konusu bu. <laughs> Bu şekilde.